Bütün dünya mesajım birleşsinler.
1995 yılının Temmuz ayı.
I don't oppose war in all circumstances. What I do oppose is a dumb war.
هل أتمت المهمة؟ طبعا لا، لكن ثمة قناعة هنا أنه لم يعد سهلا على الجيش إسقاط سيده المفترض.
40 ton altının hikayesi ve Başrostolar. Bir Umut Hikayesi serisi devam ediyor. 40 ton altının hikayesi başlıyor. Burada dinleyecekleriniz gerçek hayat hikayelerinden esinlenerek kurgulanmış olabilir. Ufukta kara gözüktü. Süvari Bey heyecanlıdır. Yol boyunca çarkçıbaşıyla görüşmüş, bir aksilik çıkmaması için Tanrı'ya dua etmiştir. Yolu uzun, yükü ağırdır. Tayfa yükten habersiz ama yükün önemini kaptanların ciddiyetinden anlamıştır. Korumalar eşliğinde bu gemi limana yanaşır. Nihayet büyük yük ve büyük emanet Kitaoların ülkesine ulaştırılmıştır. Süvari Bey, Başe Rostos'un emrini başarıyla yerine getirmekten dolayı mutludur. Kitaoların Rikasları bu gemideki esrarengiz durumdan haberdar olmuşlar ve gemiyi uzun süredir takibe almışlardı. Yük limana çekilince ağırlığı anlaşıldı. Büyük bir koruma eşliğinde teslimat tamamlandı. Yükün cinsi anlaşılınca Rikasların fareleri ortaya çıktı. Baraniler de altının kokusunu 10 kilometreden almışlardı. Onlar da toplanıp geldiler. Bir taraftan Rikaslar, bir taraftan polis araçları gözüktü. Ortalık mahşer yeri gibi oldu. Bağırışmalar, telsiz sesleri, siren sesleri birbirine karışırken Başe Rostos tüm rostolardan gizlice bir planı için önemli bir adımı atmıştı.
O artık Kitaoların ülkesini içten gizlice fethedecekti. Onun gizli bir Miran'ı vardı. Miran Umut'tu. Umutsa yıllar öncesinden verilen sözlerden habersiz Kitaoların ülkesinde Rikasların zulmü altında yaşıyordu. Lacimlerin ilahına tapıyordu ve Başerostos demonlarla bunu öğrenmişti. Başerostos'un en önemli ve gizli bilgi kaynağı demonlardı. Milenyumun şafağında gerçekleştirilen tarihin kayda değer önemli ve gizli bu teslimatı Kitaoların ayakta kalmasını sağladı. Bazen kader ağlarını başka türlü örüyor, Başerostos Kitaoları yönetmek isterken kurt kapanına yakalanacaktı. Umutsa kurt kapanları arasında habersiz yaşamaya devam ediyordu. Kitaolar. Kitaoların ülkesi 100 yıldır süren iç savaşla harap olmuş, halkı fakir ve bitkin haldeydi. Ülkeyi Rikaslar yönetirdi. Bir darbeyle Rikaslar yönetimi ele almış, eskiye ait ne varsa yok etmişlerdi. 6000 yıllık tarihlerini yok sayıp büyük haşmetli Lamalaki'ye tabi oldular. Lamalaki artık her yerdeydi. Mutlak hakim Lamalaki olmuştu. Rikaslar büyük savaşlar verdiler. Kahramanca savaştılar. Topraklarının büyük bölümünü kaybettiler. Buna rağmen kendilerini başarılı bulup kurtarıcı ilan ettiler. Bu savaş döneminde gizlice önce Frizlere tabi oldular. Büyük Haşmetli Lamalaki öldükten sonra da Amazonlara tabi oldular. Büyük savaşlardan sonra Rikaslar çok ezilmişti. Dayanılmayacak acılar yaşadılar ve sonunda kazandılar. Esaretten kurtuldular. Her şeyin bedeli olduğu gibi bu savaşların da bir bedeli vardı. Aşırı derecede negatif oldular ve kendi halklarına düşman oldular. Rikasların zulmüne uğrayan neredeyse hiçbir zümre kalmamıştı. Ülkenin %50'den fazlasının annesi ve babası belli değildi. Kitaoların ülkesinde 5 kardeşin 5'i de birbirine benzemezdi. Aynı aileden hem sarışın hem esmer şekilde olan insanlar vardı. Kardeşin birisi zayıf, kısa boylu iken bir tanesi uzun boylu olabilirdi.
Halkın %90'ı deyim yerindeyse gerizekalıydı. %95'i ise hırsızdı. Takritlerde ise hırsızlık oranı %98'di. Yani aşırı radikal takrit gruplarından her 100 kişiden sadece ikisi hırsız değildi. Lamalaklar eliyle devlet başkanlarını, yöneticileri, inanç sistemini, magazin programından ideolojilere, kanaat önderlerinden sanatçılara kadar seçimleri Rikaslar yapar ve bunları halka tanıtırdı. Rikaslar büyük haşmetli Lamalaki'ye büyük saygı duyar ve ona tam bağlıydılar. Kitaoların ülkesinde saygın bir şekilde yaşayabilmek ve makam mevki sahibi olabilmek için Lamalak olmak gerekiyordu. Bu nedenle çok fazla sahte Lamalak vardı. Hatta aşırı bir grup Lamalakist tarikatını kurmuştu. Büyük, haşmetli Lamalaki'ye ibadet eder ve onun aziz ruhuyla aydınlanırlardı. Buna rağmen ülkede anti-Lamalak gruplar da vardı. Lamalakların en büyük düşmanları Takritlerdi. Zaman zaman ülkede tansiyon artıyor, Takritler ve Lamalaklar çatışıyordu. Takritler köklerine bağlı, geleneklerin dışına çıkılmasına karşı çıkıyordu. Yeni nesilse Rikasların kontrollü sistemiyle Lamalak olarak yetiştiriliyordu. Bir Lamalaki fıkrası, bir dağda bir eşek büyük haşmetli Lamalaki'ye biat ederse biz o eşeği o dağa vali yaparız. Velev ki dönme olsun. Rostoların intikamı. Başe Rostos bütün dünyayı rostolaştırmak istiyordu ve bu hedef için Kitaoların ülkesinde uzun süredir çeşitli çalışmalar yapıyordu. Hedefine ulaşmak için umut onun için iyi bir şanstı. Rikasların zulmü, taciz ve tecavüzleri artarak devam ediyordu. Kraplardan bir grup Kişmiş Rikasların tecavüzlerini ve Vaç köyünde yaptıkları zulümleri ispatladılar. Bölge halkından bir fesat Pankraduni Keto'da olay yerine ulaşır. Rikasların zulmü had safhaya ulaşmıştır. Daha önce Rikaslarla husumeti olan Kraplar durumu Başe Rostos'a iletirler. 80'lerde yaşanan bu olay Başe Rostos'u çok kızdırmıştı. Tüm dünyayı rostolaştırmak isteyen Başe Rostos bu durumu fırsat bildi. Kitaoların tecavüzlerine karşılık Rostolar da Lacim dininden olan Kalkanlar coğrafyasında yaşayan Koşnaklara saldırır ve çocuk, kadın, yaşlı demeden katliam yaparlar.
Kutsal yerleri yakıp yıkarlar. Kitaolar çaresizce izlerler. Dünya olup biteni henüz anlayamamıştır. Kitaoların ülkesindeki sessiz çoğunluk da Lacim dinindendi. Günler günleri, aylar ayları, yıllar yılları kovalarken her şey bitti. Kara Parti'nin zaferi, Rikaslar Baranilerle birlikte çaldıkları altınları gizlice sakladılar. Bol bol saçıp savurdular. Yıllarca çalışarak bu kadar altın kazanamayacaklarını biliyorlardı. Bu yüzden çok mutluydular. Bir taraftan da korkuyorlardı. Vakit çok geçmeden Baranilerin öncülüğünde iki parti kuruldu. İki parti de ilk seçimde ciddi çıkış yakaladı. Kitaoların ülkesinde takritler de boş durmadı ki iki başbakan adayı hazırladılar. Birisi Kazan, diğeri Kara Hoppa. Rikasların tamamı Lamalaki değildi. Bir kısmı Büyük Lamalaki'yi kurtarıcı olarak görmüyordu. Rikaslardan Lacim dininden olan bir azınlık grup Umut'a ulaştılar. Umut henüz çocuktu. Yine de yetişkinler gibi düşünüyordu ve bir talimat verdi. Kazan Umut'un adayı oldu ve Kerlin'de yapılan büyük miting konuşması çok ses getirdi. Bundan çok etkilenen ve Büyük Lamalaki'ye yapılan itirazlar Rikasları kızdırmıştı. Bu nedenle Kazan saf dışı bırakıldı. Türlü türlü işkencelere uğradı. İnsan beynini değiştiren, hafızayı silen ve telkinlere açık hale getiren, düşünmeyi zorlaştıran ilaçlarla önce delirtildi, sonra da medya eliyle küçük düşürüldü. Bu durumdan sonra Takritlerin diğer adayı Kara Hoppa da bir varlık gösteremedi. Umut bilmeden de olsa Takritlerin safındaydı. Bu durum Başerostos'u çok ama çok kızdıracaktı. Çünkü Başerostos altınları Umut için göndermişti. Umutsa Lacim dinindendi ve dinde ileri giden aşırı bir grup olan Takritlerle birlikte hareket ediyordu. Rikaslar Kara Parti'nin önündeki tüm engelleri kaldırdılar ve Kara Parti seçimi büyük bir zaferle kazandı. Kitaoların ülkesinde uzun bir süre teyip çalacaktı.
Keto'nun yükselişi. Fesat Keto, Rikaslardan bir grupla anlaşıp ülkedeki yerini sağlamlaştırdı. Kara Parti'nin zaferinde katkısı oldukça büyüktü. Çalınan altınlardan ona da pay vermişlerdi ve bir de bankası vardı. Keto haris ruhlu, doymak bilmeyen bir narsistti. Çok geçmeden Kitao'ların ülkesinde güç kazandı. Kendisine bağlı kurumlar, vakıflar, dernekler kurdurdu. Keto'nun hızlı yükselişi ilk olarak Lamalakilerin dikkatini çekti. Lamalaklar Keto'ya karşı bir çıkış yaptıysa da başarılı olamadılar. Çünkü Keto, ülkenin gerçek hakim gücü Rikaslarla gizlice anlaşmıştı ve birçok kuruma da sızmıştı. Keto ülkenin iş adamlarıyla, sanatçılarıyla sık sık görüşüp basında yer alırdı. Ülkenin önde gelen insanlarıyla özellikle aynı karede resim çektirirdi. Ülkede sözü geçen bir kişi olmuştu artık ve bunu sadece fesatlığa borçluydu. Zehirli altınlar. Rikasların Baranilerle yaptığı gizli ittifak siyasi birliği de beraberinde getirdi. Önceki dönemlerde olduğu gibi yine Rikasların adayı hükümeti kurdu. Ekonomik bunalımdayken bir anda hazineleri de altınla dolmuştu. Yepyeni bir siyasi model oluşturmak istediler ve yeteri kadar bütçeleri de artık vardı. Bu dönemde Rikaslar tüm grupları hakimiyetleri altına aldılar. Güçlüydüler. Öyle bir adamı dolandırmışlardı ki ne çaldık diyebilirler ne de Başerostos dolandırıldım diyebilirdi. Çok geçmeden Rikasların zulmü karşısında Başerostos tekrar harekete geçti. Amazonların reisi Poş ile görüştü. Poş dindar bir insandı. Başerostos'a itaat ederek orduyu savaşa hazırladı. Ordudaki hareket bütün dünyada yankı buldu. Amazonların generalleri Kitao'ların ülkesine geldi. Savaş öncesi incelemelerde bulundular ve bu savaşa anlam veremediler. Yaklaşık 50 yıldır süren ittifak her an bozulabilirdi. Amazonların generalleri sorunu incelerken Umut'a ulaştılar. Ve Umut'un gizlenen dramı ortaya çıktı. Umut da Vaç köyündendi. Tüm ailesi perişandı. Umut üvey evlat olarak başka aileye verilmişti ve bundan haberi dahi yoktu.
Köylülerin bir kısmı Umut'u saklamış ve Rikasların zulmünden kurtarmıştı. Umut henüz ölümü tatmamıştı. Amazonların generalleri karşılaştıkları tablo karşısında ne yapacaklarını bilemediler. Kitaoları korku sardı. Amazonları karşılamak için generallerini ve saygın kurumlarından İti gönderdiler. İti, Rikasların ve hükümetin güvenilir bilgi kaynak servisiydi. Amazonların generallerini karşıladılar ve çözüm için çırpındılar. Yaptıkları zulümlerin bu safhaya geleceğini hiç ama hiç düşünmemişlerdi. Amazonlarla savaşı asla göze alamazlardı. Ordularındaki tüm modernizasyonu neredeyse Amazonlara borçluydular. Üstelik Başerostos'un gönderdiği 40 ton altını da çalmışlardı. Krapların dostu Fesat Keto'yu Başerostos'a gönderip el öptürmüşlerdi ve Keto'ya bir de banka kurmuşlardı. Keto'ya bölgede Başerostos için çalışıyor izlenimi vermişlerdi ve bu sayede kurtulduklarını sanıyorlardı. Oysa Başerostos nasıl intikam alacağını çok iyi biliyordu. Amazonları Kitaoların ülkesine o göndermişti. Kitaolar köşeye sıkışmıştı. Hem zalimlikleri ortaya çıktı hem de hırsızlıkları bundan sonra işleri her zamankinden daha zor olacaktı. Devletlerinin yıkılması dahi söz konusuydu. Kitaoların derinleri harekete geçti. Amazonları ikna etmeye çalıştılar. Bir tarafta umut gerçeği varken Kitaolar çaresizce çırpınıyorlardı. Umut'un yaşadığı Varoş mahallesine neredeyse tüm devlet erkanı gitti. İT reisi durumu anlatılabilecek şekilde Umut'a anlattı ve sana bağlı ne dersen o olacak dedi. Tabi Umut da önce dinini sonra ülkesini düşündü. Amazonlara başkası yapmış desek, mesela Derman'da birileri yapmış diyelim, belki giderler dedi. Derman Kitaoların dilinde uzak anlamına geliyordu. Aynı zamanda Derman isimli bir ülke de vardı ki Amazonların silahlandırması ve Kerman ülkesiyle sürekli savaşıyorlardı. İT servisi hazırladıkları bir planı devreye soktular. Amazonlu generalleri Umut'la görüştü. Umut tam bir Kitao milliyetçisi çıktı. Koca koca generalleri fırçaladı. Onları yerden yere vurdu. Haksız da değildi. Amazonlar dünyanın çeşitli yerlerinde milyonlarca insanı katletmişlerdi. Ve kaçınılmaz savaş yaşandı. Kitaolar son anda kurtuldular ve Allah'ın sopası sekerek dermanların ülkesine gitti.
Dermanlar Amazonların vahşi saldırılarına maruz kaldılar. 1,5 milyondan fazla insan hayatını kaybetti. Kitaoların yaptığı zulümler ve hırsızlık daha büyük bir felakete yol açmıştı. Kitaolar bunu saklamak zorunda kaldılar. Savaşa sebep oldukları yetmemiş gibi utanmadan bir de Amazonları destekleyen ifadelerde bulundular. Bundan sonra Kitaoların ülkesi yalanlar ve ihanetlerle uçuruma doğru sürüklenecekti.